Merhaba, yepyeni bir video ve yeni konularla yine birlikteyiz. Bugün size Etkili İnsanların 7 Alışkanlığı kitabından öğrendiğim bir hikayeyi paylaşmak istiyorum. Çünkü ben bu hikayeyi öğrendikten sonra gerçekten oturup olaylara bakış açımı tekrar sorguladım. Bu yüzden de bu hikayeyi sizlerle paylaşmadan geçmek istemedim. Olay bir metroda geçiyor. Metroda insanlar sessizce oturuyorlarmış. Bir takım insanlar gazete okuyormuş. Bazıları düşüncelere dalmış, bazıları da gözlerini kapatmış, yolculuğuna devam ediyormuş. Sakin ve huzurlu bir ortammış. Sonra birdenbire bir adam ve çocukları vagona binmiş. Çocuklar o kadar yaramaz ve gürültücüymüş ki vagondaki o huzurlu hava birdenbire değişmiş. Çocukların babası ise boş bir yer bulup gözlerini kapatıp öylece dalıp gitmiş. Çocuklar bağırıp çağırıyor, eşyaları fırlatıp atıyor, hatta bazı yolcuların gazetelerini kapıyorlarmış. Ama çocukların babası olaydan sanki hiç haberi yokmuş gibi gözlerini kapayıp öylece dalmış. Adamın yanındaki yolcu öfkelenmemek için kendini zor tutmuş. Sadece o değil, metrodaki diğer yolcular da adamın bu duyarsızlığına karşı inanılmaz derecede sinirlenmişler. Şimdi burada bir es vermek istiyorum. Kendinizi bu durumda hayal edin. Siz olsaydınız ne yapardınız? Cevabı sadece kendinize vereceğiniz için tepkinizin ne olacağını yine tüm samimiyetinizle kendinize açıklamanızı istiyorum. Eğer cevabı verdiyseniz bakın o adamın yanında oturan yolcu ne yapmış? Yolcu adama dönüp, "Beyefendi, görmüyor musunuz? Çocuklarınız insanları rahatsız ediyor. Neden hiçbir tepki vermiyorsunuz?" demiş. Durumu henüz fark ediyormuş gibi adama bakarak, "Çok özür dilerim, çok haklısınız. Bir şeyler yapsam iyi olacak. Hastaneden geliyoruz. Anneleri bir saat önce orada vefat etti. Ne düşüneceğimi bilmiyorum. Galiba çocuklar da bununla nasıl baş edebileceğini bilmiyorlar." Bunları duyunca o sinirli yolcudan eser bile kalmamış. Tam bir mahcubiyet havası içerisine girmiş. Yani birdenbire her şeyi başka türlü görmeye başlamış. Başka türlü gördüğü için de başka türlü düşünmeye, başka türlü hissetmeye ve başka türlü davranmaya başlamış. Öfkesi hemen geçmiş. Şefkat ve merhamet duyguları boşalmış içinden. "Demek eşiniz yeni öldü. Gerçekten çok üzüldüm. Size nasıl yardımcı olabilirim?" demiş. Ve bir anda her şey değişivermişti. Ben bu hikayeyi öğrendikten sonra çevremde yaşadığım olaylara verdiğim tepkilerimi yeniden gözden geçirme ihtiyacı duydum. Belki siz değerli izleyicilerimin de benim gibi böyle bir gözden geçirmeye ihtiyacınız vardır diye bu hikayeyi sizlerle paylaşmak istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve mümkünse beğenmeyi unutmayınız. Şimdilik hoşça kalın.